Şimdi bu derede kaya. Yani şurası pek tam şey yapmıyor ama iyice oyuk bir sol ayak gibi aynı burası. Şurası bir sol ayağa benziyor ama bu kanal böyle akıyor. Ama tepesi bildiğin hani bir ayak. Sol ayak. Sağ değil. Sol ayağa benziyor burası. Bunun hemen ee, şöyle beş metre altı şurada şelale var. Bakacağım. Geçebilirsem oraya. Biraz su taşmış geçen geldiğimde. Yani şöyle buraya şelale diyorlar. Hemen alt tarafı geçeceğim. Bir dakika. Heh. Burası böyle şelale diyorlar. Şurada büyük bir kaya var tek başına. Hani kayanın şekli de böyle doğal oluşum gibi sanki ama sanki oraya inemiyorum. Orada sanki bir bölme gibi bir çizik var kayada. Altta da öyle bir çizik var. Hemen şurası, şurası biraz daha yaklaştırayım. Evet. Bu çizgi böyle oluyor sanki. Yanına inemiyorum buradan. Şey yapamıyorum. Bu kaya o. Etrafı e, uzaklaştırayım. Etrafında şurada da şöyle sanki orası böyle bir yuvarlak gibi. Şurası sanki böyle bir yuvarlak gibi aynı. Kayalık. Tamam mı? Şimdi geri dönüyorum. Yani böyle değişik bir yer olursa şey yapayım, yani videoya çekmeye çalışıyorum. Yani şelaleyi de gösterdim. Şimdi onun üst tarafını göstereceğim. Onun üst tarafını göstereceğim. Bu bu delik. Bu bildiğin delik bu. Ama düz sanki bir şeyle delmişler sanki bunu. Evet. Bir bakayım. Yani bu kayanın herhangi bir anormalliği o delik harici yok. Şimdi geliyoruz. Kayamız neredeydi? Şurada.
Bakın. Bu kayanın sağ tarafı. Şöyle. Şuradan bir oyuk gibi bir yer var. Tamam mı? Şuradan bir kayamız burada. Kayamızın ileriki tarafı. Biz hangi... Şurada bir düz taş vardı. Heh, şurada. Kayamızın karşı tarafı da işte burası da biraz yakın olduğu için tam görünmüyor. Güneş. Güneşi arkama alayım. Düşüyordum. Kayamızın olduğu yerde şurası. Yani üst tarafı sol. Hani bir kapak varsa sarımsak, e, sarımsak diyorum. Sarmaşıklar falan şey yapmış ama sanki şuradan biraz biraz eşelemişler gibi. Kayanın üst tarafı da bu. Ee, bir diğer ayak izi vardı. Böyle hafif görünen. Bir de ona bakayım. Yani şu kaya da sanki biraz oyulmuş. Yani karşı tarafları kayalıklar bu taraf. Bu taraf. Yani şu şu taş da sanki bir tane daha kaya vardı. Sanki şurası kırılmış mı? Oyuk mu? Onu tam şey yapamıyorum. Yani bu kayalar şey gibi değil. Hani doğal gibi değil buralar. Biraz dikkatimi çeki. Oradan zaten dikkatimi çekti. Diğer ayak izi olan herhalde suyun altında kaldı. Çünkü geldiğimde daha önce şey yoktu. Şu karşıları bir daha çekeyim.
Kimle konuşuyorsun? He, video çekiyor. Beni de çek beni.
Buralar. Bu kadar.